Evet, konumuz çift yarıkta girişim, ışık teorileri başlığımız. Diğer bir adı Young deneyi. Şimdi bu deneyde arkadaşlar ışık eğer bir tane şeklinde davranmış olsaydı perde üzerinde yarıklardan geçen bir noktada bir aydınlık bölgeden bahsedecektik. Ancak ışığın dalga modelinden kaynaklı olarak gördüğünüz gibi perde üzerinde karanlık ve aydınlık saçaklar oluşmakta. Evet, buradaki görselimizi birlikte bir inceleyelim. Şu çizgi üzerinde direkt buraya biz merkezi aydınlık adını vereceğiz. Merkezi aydınlığımız oluşmuş oluyor. Daha sonra bu belirlediğimiz merkezi aydınlığın üstünde ve altında noktalarda gördüğünüz gibi saçaklar oluşuyor. Örneğin burası bizim için birinci karanlık saçağı, burası birinci aydınlık saçağı, ikinci karanlık saçağı oluşturuyor. Aynı zamanda alt tarafta da aynı saçaklar meydana geliyor arkadaşlar. Peki bu perde üzerinde oluşacak saçağın aydınlık mı karanlık mı olduğunu nasıl anlıyoruz? Neye göre hesaplıyoruz? Şimdi buradaki işlem yapılırken şunu düşüneceğiz arkadaşlar. Örneğin bir P noktamız olacak ve soru bu P noktasında aydınlık mı, karanlık mı, saçak mı olduğunu bizlere soracak. Bunu yapabilmek için yol farkı dediğimiz bir uzaklık var. Bu uzaklığı bizim hesaplamamız gerekecek. Nasıl hesaplanacak yol farkı? Yol farkı bizim için kaynaklara olan uzaklıkların farkıdır. Yani burada PS2 eksi PS1 diye yazacağımız uzaklık bize yol farkını verecek. Bunu yazdıktan sonra eşittir diyeceğiz ve lambdaya böleceğiz. Eğer sonucumuz tam çıkarsa parantezin içerisine n yazacağız ve cevabımız diyeceğiz ki bu noktada n'inci aydınlık saçak meydana gelir. Tam çıktığı için parantezin içine n yazdık, işlemi bitirdik. N'inci aydınlık olduğunu yazdık. Yok, bu yol farkı eşittir dedik, parantezi açtık, lambda, böldük, yarım değer çıktı, yarım kat çıktı. O zaman parantezin içerisine n-1 bölü 2 yazacağız ve cevabımız n'inci karanlıktır şeklinde olacak. N işlemini tamamladıktan sonra arkadaşlar n'inci karanlık olacağını bizler söyleyeceğiz. Bu şekilde yol farkını ilk olarak kullanmayı bilmemiz gerek. Evet, ilk sorumuza bakalım. Burada P noktasının özelliğini sormuş. Bu yarıklara uzaklık verilmiş durumda P noktasına. Şimdi hemen şöyle yapalım. Delta S eşittir diyelim. Yol farkımız 2 lambda ediyor. Eşittir. Parantezi açtık. Lambda dedik. İşlemi tamamladığımızda 2 eşittir. Boş parantez. Dolayısıyla sonuç tam çıkıyor. Tam çıktığı için parantezin içine 2 yazdık. Cevabımız ikinci aydınlık olmuş oluyor işlemi bitirdiğimiz zaman. Yani işlemi yazarken sonuca baktığımız zaman tam sayı çıkarsa aydınlık, yarım çıkarsa da işlemi bitirip kaçıncı karanlık olduğunu hesaplayabiliyoruz.
Evet, yine benzer bir soru. Uzaklıklar verilmiş. 3 lambda ve 5 lambda şeklinde verilmiş. Yol farkını aldığınız zaman delta S eşittir 2 lambda diyorsunuz. Parantezi açtık, lambda yazdık. Buradan ikiler gitti. Parantezin içerisine n yazıyoruz. N yazdığımız için cevabımız ikinci aydınlık olarak yazılmış oluyor diyoruz. Evet, basit bir soruydu. Devam ettim. Yine belli uzaklıklar verilmiş. P noktasının özelliği için soruluyor. Yapmamız gereken yol farkı eşittir dedikten sonra aç parantez lambda 15 bölü 2'den 9 bölü 2'yi çıkarıyoruz. Yol farkımız 3 lambda ediyor. Aç parantez lambda dedik. Lambdalar ne yaptı arkadaşlar? Birbirlerini götürdüler. O zaman 3 eşittir parantez. Tam çıktığı için n yazıyoruz parantezin içine. Cevabımız 3. aydınlık olacak şekilde yazılmış oluyor diyoruz. Burada da P noktasının yarıkları olan uzaklıklarının farkına 7 lambda bölü 2 demiş soru. O zaman yol farkımız 7 lambda bölü 2 ise eşittir dedik, parantezi açtık, lambda yazdık. Parantezi açıp lambda yazdıktan sonra lambdalar gidiyor. 7 bölü 2 oluyor. O zaman yarım değer. Yarım değerse parantezin içerisine n eksi 1 bölü 2 yazmamız lazım. N eksi 1 bölü 2 yazarsak karşıya attığımız zaman n eşittir 4 çıkıyor. Parantezin içine n eksi 1 bölü 2 yazdığımız için de cevabımız dördüncü karanlık saçak olacak şekilde bulunmuş oluyor. Şimdi soruda çift yarıkta lambda 1 dalga boylu ışık kullanıldığında P'de 5. karanlık saçağın, lambda 2 dalga boylu ışık kullanıldığında ise 3. aydınlık saçağın oluşacağını söylüyor. Şimdi aynı noktadan bahsediyoruz. Aynı noktadan bahsettiğimiz için yol farkında bir değişiklik yok. Yani delta S eşittir, delta S eşittir. Nedir ilk durumda arkadaşlar? 5. karanlık oluşuyormuş. Lambda 1 kullanılınca 5. karanlık oluşuyorsa 5 eksi 1 bölü 2 lambda 1 diye tanımlamak zorundayız. Eğer 3. aydınlık oluşuyorsa ne yapmamız lazım o zaman 3. aydınlık için? N lambda 2, 3 lambda 2 diye yazmak durumundayız. Her iki durumda da yol farkı birbirine eşittir çünkü noktamız değişmiyor. O yüzden birincisi 9 lambda 1 bölü 2 iken ikincisi 3 lambda 2'dir. Dolayısıyla lambda 1 bölü lambda 2 kaç olacak? 6 bölü 9 yani 2 bölü 3 olarak hesaplanmış olacak diyoruz arkadaşlar. Lambda 1 bölü lambda 2'nin değeri. Evet, sıradaki soruya bakıyoruz. Dördüncü aydınlık oluştuğunu söylüyor. 5400 dalga boylu ışık kullanıldığı zaman. Hemen yol farkımızı yazalım. Yol farkı eşittir. Delta S eşittir. Dördüncü aydınlık dediği için 4 çarpı 5400 parantezin içerisine 4 yazdım. Şimdi soru diyor ki eğer diyor 4800 kullanılırsa hangi saçak Oluşur. Hemen parantezi boş bırakarak 4800'ü yazıyorum. Şimdi işlemi bitirmem gerekiyor. İşlemi bitirdiğimde bunun yarım mı olduğunu, tam mı olduğunu göreceğim. Her iki tarafı 6'ya bölüyorum. Burası 9 oluyor. Burası 6'ya bölünce 8 oluyor arkadaşlar. Bir daha sadeleştirirsek burası 2 oldu. O zaman şöyle bir şey oldu. 9 eşittir. Parantez aç 2. İşlemi tamamlarken 9 bölü 2 eşittir parantez içerisindedir. O yüzden parantezin içerisine n eksi 1 bölü 2 yazmamız gerekiyor. N eksi 1 bölü 2 yazdığıma göre işlemi tamamladığımda sonucumun 5. ne olduğunu görüyorum. Karanlık saçak olduğunu görmüş oluyorum diyorum arkadaşlar. Evet, yine burada da lambda dalga boylu ışık kullanıldığında P noktasında ikinci aydınlık saçak olduğunu söylemiş. Hemen ne yapıyoruz? Yol farkı eşittir diyoruz. Yol farkı eşittir. Ne olacak arkadaşlar? İkinci aydınlık saçak diyor. O zaman aç parantez 2 yazacaksın. Lambdayı kullandın. Diyor ki aynı deneyde, aynı düzenekte, yani yine aynı P noktasında, yani yol farkının aynı olduğu düzenekte bu kez lambda bölü 2 kullanırsam ne oluşur? O zaman delta S gördüğüm yere benim 2 lambda yazmam lazım. 2 lambda eşittir aç parantez lambda bölü 2. İşlemi tamamladığımda 4 eşittir boş parantez. O yüzden boş parantezin içerisine ne gelmesi gerekiyor? N gelmesi gerekiyor. İşlemi tamamladığında dördüncü aydınlık saçak olduğunu anlayabiliyoruz arkadaşlar buradaki sorumuzda. Evet, yol farkını delta S'yi biz aynı zamanda şuradan baktığımız zaman D çarpı sin teta olarak yazabiliyoruz. Bakın şuradaki açıyla şuradaki açı yaklaşık olarak birbirine eşittir. Dolayısıyla D sin teta gördüğüm yere, yani sin teta gördüğüm yere x bölü ne olarak yazıyorum? Şurası da yaklaşık L, fant ile perde arası dediğimiz uzaklık alınabiliyor. Dx bölü L diye yazacağız. Evet, burada x noktanın merkez doğrusuna uzaklığıdır. Noktanın merkez doğrusuna uzaklığıdır. Doğrusuna uzaklığıdır. Şuradaki ifade fant, şuna fant deniyor. Şurası ekran ya da perde adını alıyor. L dediğimiz şey fant ile perde arası oluyor. Dolayısıyla delta S'yi dx bölü L diye de görebiliyoruz. Yani yine parantezimizi açacağız. Parantezi boş bırakıp parantezin dışına lambdamızı yazacağız. Ve işleme göre gerektiğinde oraya n-1 bölü 2 ya da n yazarak parantezin içerisine karanlık mı aydınlık mı olduğuna karar vereceğiz. N yazarsak tekrar hatırlatayım aydınlık olduğunu, n-1 bölü 2 yazarsam da karanlık olacağını bilmem gerekiyor. Karanlık için bunu yazmam gerektiğini bilmem gerekiyor arkadaşlar.
Şimdi bu sorumuzda ekranla yarık arası, düzlem arası uzaklığın 2L olduğunu, P noktası 4. aydınlık saçak oluştuğunu söylüyor. Şimdi bakın burada artık kavramlarda dalga boyuyla yetinmiyor. Yol farkı ile yetinmiyor. Yol farkını senin dx bölü L ile hesaplamanı istiyor. Yani şu an dx bölü 2 L eşittir. Parantezin içerisine 4. aydınlık dediği için 4 lambda yazman gerekiyor. Aynı deneyi bir daha yapıyor ama bu kez ne yapıyor? Fant ile perde arası mesafeyi 8 ile yapıyor. Tekrar yazalım. Dx bölü 8L eşittir diyoruz. Parantezin içerisine boş bırakıp lambda yazıyoruz. Yapman gereken sadece dx bölü L yerine dx bölü L yerine 8 lambda yazılacağını görmek. Dx bölü L yerine 8 lambda yazılınca 8 lambda bölü 8 eşittir aç parantez lambda oldu. Lambdalar gider. Burası 1 eşittir boş parantez. Parantezin içerisine n yazmak zorundasın. Cevabın 1. Birinci ne olmuş oluyor? Birinci aydınlık saçak olmuş oluyor diyoruz. Böyle bir soru arkadaşlar. Şimdi burada ne yapıyoruz? Çift yarıkla yapılan girişim deneyinde perde arası uzaklık L1 iken dördüncü aydınlık saçak oluşuyor. O zaman şöyle mi yazmamız lazım? Dx bölü L1 eşittir dördüncü aydınlık dediği için 4 lambda yazdım. Çift yarık düzleminde perde ile fant arası uzaklık L2 olunca, yani bu kez dx bölü L2 diye yazıyorum. Bu kez ne oluşuyor? Üçüncü karanlık. Üçüncü karanlık dediği için 3 eksi 1 bölü 2 lambda yazman gerekiyor. Ve bunları birbiriyle oranlayacaksın. İşlemi yaptığımda 6, 5, 2 kere 4, 8 bölü 5 benim için L2 bölü L1 oranı olmuş olur derim arkadaşlar. Bu şekilde işlemi tamamlamış oluyoruz. Evet, buraya baktığımızda fant ile perde arası uzaklık L iken P noktasında 5. karanlık saçak oluşmaktadır diyor. Yazalım o zaman ilk durumu. Dx bölü L eşittir. 5. karanlık dediği için 5 eksi 1 bölü 2 lambda yazmamız lazım. Bu nedenle dx bölü L benim için arkadaşlarım 9 bölü 2 ne olmuş oluyor? Lambda olmuş oluyor. Diyor ki perdenin yeri değiştirildiğinde aynı yerde 7. aydınlık saçak olmaktadır. O zaman dx bölü L üssü diyoruz perdenin yeri değiştirdiğimize göre. Ne oluşuyormuş? 7. aydınlık. 7. aydınlık 7 lambda demektir. Şimdi ben L üssünün kaç L olduğunu hesaplayayım burada. L üssü eşittir. İşlemi toparladığımız zaman 9L bölü 14 olmuş oluyor. Peki buranın 9L bölü 14 olması için ne olması lazım? Perdenin hareket etmesi gerekiyor. Öyle değil mi arkadaşlar? 5. karanlık oluşmaktaydı. 5 eksi 1 bölü 2 lambda diye yazdık. Yeni durumda perdemizin uzaklığının 9L bölü 14 olması gerekiyor. 9L bölü 14 olabilmesi için ne yapmamız lazım? Eksi x yönünde hareket edeceğini görüyoruz. Nasıl hesaplayacağız arkadaşlar? L'den kimi çıkaracağız? 9L bölü 14'ü çıkaracağız aydınlık dediği için.
Ha, tek yarıkmış bu soru bu arada. Bu böyle çözülmez arkadaşlar. Yanlış olmuş oluyor. Tek yarığı da daha görmedik. O yüzden bunu bir durduracağız. Bunu çift yarık gibi düşünelim arkadaşlar. Tek yarık demiş ama çift yarıkta olsun sorumuz. Sonucumuzu değiştirmiş olalım. O zaman 9L bölü 14'ten çıkarıyoruz. Burada işlemimiz kaç çıkacak? 14'ten 6 eksi x yönünde 5L bölü 14 kadar çekilmesi lazım. Birazdan tek yarığı göreceğiz. Tek yarığı gördükten sonra buradaki işlemi daha iyi anlayacaksınız. Ben buraya bir F seçeneği ekliyorum. Eksi x yönünde ne kadar hareket edecektir? Eksi x yönünde 5L bölü 14 yol alır diyeceğiz. Tamam mıdır? Şimdi burada da P noktasında 3. karanlık oluştuğunu söylüyor soru bize. O zaman hemen yazalım. D x bölü L eşittir. 3. karanlık diyorsa 3 eksi 1 bölü 2 lambda diye yazmamız gerekiyor. Yani buradan düzenlediğimde dx bölü L eşittir 5 bölü 2 lambda olur. Soru ne diyor? Başka bir değişiklik yapılmadan ya sadece kaynaklar arası uzaklığı 2D yapmış. O zaman 2dx bölü L eşittir. Aç parantez lambda diyorsun. Şimdi 2dx bölü L yerine ne yazacaksın? Dx bölü L yerine 5 bölü 2 yazacaksın. 2 5 lambda bölü 2 eşittir aç parantez lambda. 2'ler gidiyor. Geri lambdalar gidiyor. Geriye kim kalıyor? 5 kalıyor. 5 aç parantez. O zaman parantezin içerisine n yazman lazım. N eşittir ne olacaktır? 5. aydınlık saçak oluşmuş olacaktır diyoruz. Bu şekilde işlemi tamamlıyoruz arkadaşlar. Şimdi burada ne diyor? Uzaklık L iken D iken P noktasında 5. karanlık saçak oluşuyor. O zaman şöyle mi diyeceğiz? Dx bölü L eşittir 5. karanlık diyorsa 5 eksi 1 bölü 2 lambda yaz. O zaman dx bölü L eşittir ne oluyor? 9 lambda bölü 2 olmuş oluyor. Başka bir değişiklik yapılmadan D uzaklığı 2D bölü 3 yapılırsa yerine yazalım. 2D bölü 3 x bölü L eşittir. Aç parantez lambda. Peki soruyorum. Dx bölü L yerine ne yazmamız gerekiyordu arkadaşlar? 9 bölü 2 mi yazacağız? Yazalım. Hemen 2 bölü 3 çarpı 9 lambda bölü 2 eşittir. Aç parantez lambda. 2'ler gider. 3 kalır. 3 eşittir aç parantez lambda. Lambdalar gitti bu arada. Geriye buraya ne yazmak lazım? 3 yazmak lazım. O zaman cevabımız ne olur? 3. aydınlık saçak oluşur şeklinde olacaktır arkadaşlar. Buradaki soruda işlemimizi bu şekilde noktalıyoruz.
Şimdi saçak aralığı dediğimiz şey arkadaşlar bizim için iki karanlık ya da iki aydınlık arasındaki mesafedir. Görüyorsunuz. İki karanlık ya da iki aydınlık arası mesafe saçak aralığıdır. Bir aydınlıkla bir karanlık arasındaki mesafe ne kadardır diye bakıyorum. O da saçak aralığının nedir arkadaşlar? Yarısına karşılık gelir. İki karanlık arası mesafede saçak aralığının kendisidir. Şimdi saçak aralığı nereden geliyor? Az önce dx mesela birinci aydınlığı yazıyoruz. Dx1 bölü L eşittir. Birinci aydınlık için 1 lambda yazarız. İkinci aydınlığı yazdığımızda dx2 bölü L eşittir. İkinci aydınlığı yazdığımız için 2 lambda deriz. Baktığınız zaman aslında burada birinci aydınlık ve ikinci aydınlığın yeri neresi? Şurası ve şurası. X1'in ne olduğunu buluyoruz. X2'nin ne olduğunu buluyoruz. Bunların farkını aldığınız zaman neyi bulmuş oluyorsunuz? Saçak aralığını bulmuş oluyorsunuz. Yani saçak aralığı sizin için x2 eksi x1 oluyor. Peki bunu çektiğinizde ne olur arkadaşlar? Lambda L bölü D saçak aralığını vermiş olur. Formülümüz saçak aralığının formülü lambda L bölü D'dir. Şimdi burada şunu öğrenmenizi istiyorum bir de. Bu çok önemli. Hızlı bir şekilde görmenizi istiyorum. Mesela burası soru birinci karanlık dedi. Birinci karanlığın buraya uzaklığı kaç delta x'tir diye sorduğumda, bakın burada yazdık aslında, 0,5 delta x'tir. Aklında nasıl kalsın? Birinci karanlık n-1 bölü 2'dir ya. Oradan gelebilir aklına bence. N-1 bölü ikinci karanlık. Yani birinci karanlık n yerine 1 yazınca 1 eksi 0,5'ten, öyle değil mi? 1 eksi 1 bölü 2'den 0,5 delta x. Mesela ikinci karanlığın buraya uzaklığı ne kadardır diye sorduğumda ikinci karanlık 2 eksi 1 bölü 2, yani 1,5 delta x kadar mesafededir. Peki aydınlıklarda ne yapacağız? Mesela üçüncü aydınlığın buraya uzaklığı ne kadardır? Aydınlıklarda n lambda diye yazıyoruz. O zaman üçüncü aydınlık ne kadar uzaktadır dediğimde n delta x, 3 delta x uzaklıktadır. Beşinci aydınlık ne kadar uzaktadır? Beşinci aydınlık 5 delta x kadar uzaktadır diye düşünmemiz gerekiyor. Evet, ne diyor? Çift yarıkta yapılan girişim deneyinde merkezi aydınlık saçağın üstündeki ve altındaki üçüncü karanlık saçaklar. Şimdi öncelikle çift yarıkta olduğumuza dikkat. Ne yapmamızı istiyor arkadaşlar? Üstünde ve altındaki üçüncü karanlıklardan bahsediyor. Şurası bizim için üçüncü karanlık. Şurası da bizim için üçüncü karanlık. Peki iki karanlık arasındaki karanlığın buraya uzaklığı ne kadardır? 2,5 delta x'tir. Üçüncü karanlığın buraya uzaklığı ne kadardır? 2,5 delta x'tir. O zaman 5 delta x kaça eşitmiş? 5 delta x 5 santim olduğunu söylüyor soru. O zaman delta x ne kadardır? 1 santimdir. Soru bana iki aydınlık arasındaki mesafeyi soruyor. İki aydınlık arası mesafe delta x 1 santimdir. Bizim için cevabımızı bulmuş oluyoruz.
Evet, bu soruda da saçak genişliğinin delta x olduğunu söylüyor. Üçüncü aydınlıkla dördüncü karanlık arasındaki mesafenin ne olduğunu soruyor. Üçüncü aydınlığın buraya uzaklığı n delta x'tir, yani 3 delta x'tir. Dördüncü karanlığın buraya uzaklığı n-1 bölü 2'dir, yani 3,5 delta x'tir arkadaşlar. O zaman aradaki mesafe nedir diye soruluyor. Aradaki mesafe 7,5 delta x olarak, özür dilerim 6,5 delta x olarak hesaplanmış olur diyoruz. Fant ile perde arası suyla doldurulduğunda, yani şurası suyla doluyken benim şunu görmem lazım arkadaşlar. Bir kere girişim burada gerçekleşeceği için suyu buraya doldurduğu anda girişimi sağlayacak olan ışınların ile dalga boyunda bir değişim olacak. Neden? Biz biliyoruz ki havadaki dalga boyu bizim için sudaki dalga boyuyla aynı değildir. Mesela sen hava dalga boyunu bu şekilde tanımlarken sıvıdaki dalga boyunu bulabilmen için şu işlemi yapman lazım. Yani senin sıvıdaki dalga boyun, havadaki dalga boyun bölü nedir arkadaşlar? Sıvının kırıcılık indisidir. Yani bizim elimizde havadaki dalga boyu verilecek genelde, sıvı ortamındaki dalga boyunu bulmak için denklemini en sıvıya bölmelisin. Şöyle düşün. Mesela yol farkı eşittir aç parantez lambda diye yazıyordun ya. Şu anda lambdanın altında eğer sıvı ortamındaysan en sıvı geçmeli. Ya da dx bölü l eşittir yazıyorduk. Aç parantez lambda diyorduk. Bu kez lambdamızın altında en sıvı geçmeli. Ya da saçak aralığını yazarken lambda l bölü d diye yazıyorduk. Artık lambdamızın altında en sıvı nedir arkadaşlar? Olmalıdır. Saçak aralığı da denklemlerimizde yeniden sadece lambdanın altına yeni bir dalga boyu oluştuğu için en sıvı yazarak şekilleniyor. Bunu bu şekilde görmemiz lazım. Evet, sıradaki sorumuza baktığımız zaman arkadaşlar şunu görüyoruz. Burada bir kere bizim için ortamların farklı olduğunu söylemiş. O zaman biz denklem kurarken lambdanın altına ne yazacağız? Bu ortamların kırıcılığını yazacağız. O zaman ilk durumu yazalım. P noktası aynı P noktası olduğu için x aynı. L'miz ilk soruda 2L kadar. Ne oluşuyor peki? İlk soruda P noktasında ikinci aydınlık. Yani 2 lambda 1, lambda aynı lambda. Havadaki dalga boyu aynı olan bir ışıktan bahsediyor. O zaman bölü N1 diye yazacağız. Öyle değil mi arkadaşlar? Bir P noktasında ikinci aydınlık saçak oluşurken kırılma indisi N2 yapıldığında ikinci karanlık oluşuyor. Bu kez dx bölü L'miz 2 değil de 4L. Bu arada D'miz de burada 2D kadar eşittir dedik. Parantezi açtık. İkinci karanlık dediği için 2 eksi 1 bölü 2 lambda bölü N2 şeklinde yazıyoruz. Dolayısıyla bunları birbiriyle oranladığımız zaman lambda 1 bölü N1 bölü N2'nin kaç geleceğini anlamamız gerekiyor. Şu iki denklem birbirini götürdü arkadaşlar. 3 bölü 2 N1 N2 buraya gittiği zaman cevabımız N1 bölü N2 4 bölü 3 olarak hesaplanmış oluyor diyoruz. Bu şekilde işlemimizi tamamlıyoruz.